Hepinize merhaba. Bilim Evreni YouTube kanalına tekrar hoş geldiniz. Tarih yirmi Kasım iki bin yirmi beş. Dünyadaki teleskoplar yetersiz kalınca gözler Mars yörüngesine çevriliyor. NASA sessiz, herkes beklemede. Ve sonra HiRISE kamerasından gelen tek bir kare fotoğraf bir anda ortalığı karıştırıyor. Avi Loeb haklı olabilir mi? Fotoğrafa dikkatle bakın. Bir kuyruklu yıldızın kuyruğu rüzgarda uçuşan saçlar gibi arkaya doğru savrulur, değil mi? Ama burada fizik kuralları işlemiyor. üç i Atlas'ın kuyruğu arkaya değil tam öne, yani gittiği yöne doğru üç bin kilometre boyunca uzanıyor. Doğada hiçbir buz kütlesi koşarken önüne gaz püskürtmez. Harvardlı fizikçi Avi Loeb soruyor. Bu bir optik illüzyon mu? Yoksa saniyede altmış kilometre hızla kozmik bir mayın tarlasında ilerleyen bir geminin yolunu temizlemek için açtığı teknolojik bir kalkan mı? Bir kuyruklu yıldızın anatomisi basittir. Güneş rüzgarı tıpkı bir fön makinesi gibi buz ve tozu geriye doğru üfler. Kuyruk her zaman güneşin ters yönüne bakar. Bu fiziğin tartışılmaz kuralıdır. Ya da biz öyle sanıyorduk. İşte Avi Loeb'in yol temizleyicisi teorisi burada devreye giriyor. HiRISE görüntüsündeki o ön parıltı. Loeb'e göre bu, cismin buzlarını eriten güneş değil, yaklaşan tehlikeleri buharlaştırmak için bilerek püskürtülen bir enerji veya gaz kalkanı olabilir. Doğa bir buz kütlesini korumak için önüne kalkan açmaz. Doğa çarpışır ve parçalanır. Bilim kurgu filmlerinde gemilerin saptırıcı kalkanlarını açmadan ışık hızına çıkmadığını hatırlayın. Doğa bir buz kütlesini korumak için önüne kalkan açmaz. Doğa çarpışır ve parçalanır. Ama üç i Atlas önündeki engelleri temizleyerek yoluna devam ediyor. Soru şu, bu kadar hassas korunan o gövdenin içinde ne taşınıyor? yirmi Kasım gecesi Avusturya ve İtalya'daki teleskoplar gökyüzüne çevrildiğinde kimse neyle karşılaşacağını bilmiyordu. Amaç sadece üç i Atlas'ı bir kez daha görüntülemekti. Ancak yirmi ayrı pozun birleştirilmesiyle ortaya çıkan o tek kare sıradan bir astronomi fotoğrafı değildi. Fotoğrafa dikkatle bakın. Ortadaki parlak nokta üç i Atlas. Ama asıl soru şu, yanlarına fışkıran o iki ince jilet gibi keskin çizgi ne? Avi Loeb buna X deseni diyor. Doğal bir kuyruklu yıldızın kuyruğu rüzgarda savrulur dağılır ama bu çizgiler sanki cetvelle çizilmiş gibi dümdüz ve simetrik. Doğa nadiren mükemmel düz çizgiler çizer. Peki bu ne? Objektifin önünden geçen şanssız bir uydu mu? Yoksa Loeb'in şüphelendiği gibi ana gövdeden ayrılan kendi rotasına sahip yolcular mı?
Gördüğümüz şey bir parçalanma değil, bir tahliye operasyonu olabilir mi? Bu basit deneyi herkes bilir. Bir bahçe fıskiyesi dönerken su püskürtürse ne olur? Su dümdüz gitmez. Merkez döndüğü için su havada kıvrılır, spiraller çizer. Fizik kuralları bunu emreder. Dönen her şey izini büker. Bilim insanları üç I Atlas'ın her on altı saatte bir kendi etrafında döndüğünü tespit etti. Yani o da bir fıskiye gibi dönüyor. O halde püskürttüğü gazların da uzayda kıvrılması, dalgalanması gerekmez mi? Ama fotoğrafa bakın. Çizgiler lazer gibi, jilet gibi dümdüz. Hiçbir kıvrım, hiçbir dalga yok. Avi Loeb tam da bu noktada fıskiye paradoksunu ortaya atıyor. Dönen bir cisim nasıl düz çizgi çizebilir? Tek bir cevap var. Eğer o çizgiler pasif bir gaz bulutu değilse, ya o çizgiler ana geminin dönüşünden etkilenmeyen kendi motorlarına ve rotasına sahip mini gemilerin egzoz izleri ise. Avi Loeb, Mars yörüngesindeki HiRISE'nin iki Ekim'de gördüğü o gizemli şeklin yirmi Kasım'da dünya teleskoplarında da belirdiğini kanıtladı. X deseni geri döndü. Şimdi size bir fizik bilmecesi soracağım. Saatte dört yüz kilometre hızla yüzünüze esen bir kasırganın tam ortasında durduğunuzu hayal edin. Ve bu rüzgara karşı, yani rüzgarın geldiği yöne doğru ağzınızdaki suyu püskürtmeye çalışın. Ne olur? Fizik kuralları gereği o su damlaları anında geri döner ve yüzünüze yapışır, değil mi? Rüzgarı yenip ileri gidemez. Ama Japon astronom Tsumara'nın çektiği fotoğraflara bir bakın. üç I Atlas tam olarak bunu yapıyor. Güneşten gelen ve saniyede dört yüz kilometre hızla esen o korkunç plazma rüzgarını delip geçiyor. Önündeki o ters kuyruk o kadar güçlü bir basınç yaratıyor ki güneş rüzgarını adeta bir kalkan gibi yarıyor. Bu doğada normal şartlarda göremeyeceğiniz bir güç gösterisi. Peki bunu nasıl yapıyor? Avi Loeb hesap makinesini eline aldı ve sonucu buldu. Bir kuyruklu yıldızın bu rüzgarı buhar gücüyle yenebilmesi için saniyede tam iki yüz ton kütle kaybetmesi gerekir. Cisim adeta kan kaybediyor tabii eğer bu bir doğal gaz çıkışıysa, ama eğer bir motor gücüyse denklemler bir anda değişiyor. İşte Avi Loeb'in dehası da tam bu noktada kayıp kütle paradoksunda devreye giriyor. Eğer üç i Atlas o devasa güneş rüzgarını yenmek için saniyede iki yüz ton buzu uzaya püskürtüyorsa, son iki ayda toplam kütlesinin tam yüzde onunu kaybetmiş olmalıydı. yüzde on. Bu kadar hızlı eriyen bir kuyruklu yıldızın yapısal bütünlüğü bozulur, çatlar ve paramparça olurdu. Ama fotoğraflar ne gösteriyor? Cisim sapasağlam, tek parça. Hızlanıyor ama erimiyor. Üstelik bu bir komplo teorisi değil. NASA'nın J P L laboratuvarı cisimde gravite dışı hızlanma tespit etti. Yani yerçekimi dışında bir güç, bir el bu cismi itiyor. Veriler on sigma kesinliğinde, yani hata payı yok. Avi Loeb diyor ki eğer o gördüğümüz şey buharlaşan su değil de bir iyon motorunun plazma çıkışıysa. Bir iyon motoru doğal buharlaşmadan on bin kat daha verimlidir. Yani aynı hıza ulaşmak için tonlarca buz eritmek yerine sadece birkaç kilogram yakıt harcarsınız. Avi Loeb'in hesabı net. Cisim parçalanmıyor çünkü erimiyor. Cisim hızlanıyor çünkü motorlarını ateşledi.
Bilimde tesadüflere yer yoktur ama bazen rakamlar o kadar kusursuzdur ki arkasında bir zeka ararsınız. Geçtiğimiz hafta Avi Loeb, NASA'nın veri tabanında tüyler ürpertici bir detay fark etti. üç i Atlas adlı bu gizemli cisim Jüpiter'e doğru gidiyordu ama rastgele değil. Cismin varış noktası elli üç milyon dört yüz kırk beş bin kilometre. Jüpiter'in Hill yarıçapı yani kütle çekim sınırı elli üç milyon beş yüz iki bin kilometre. Aradaki fark uzay ölçeğinde bir hiç. Cisim iğne deliğinden geçer gibi Jüpiter'in park alanına kilitlenmişti. Loeb heyecanla bu veriyi NASA'daki meslektaşı Farnogia'ya e-postayla bildirdi. Bakın dedi, bu istatistiksel olarak imkansız, yirmi altı binde bir ihtimal. Sonra ne oldu? Cevap gelmedi, sessizlik. Ama iki gün sonra NASA'nın sitesindeki veriler sessizce değişti. NASA cismin hızlanma değerini bir anda altı kat düşürdü ve yeni bir matematiksel model ekledi. Sanki birileri hayır o kadar da özel değil, bakın sıradan bir kaya demeye çalışıyordu. Avi Loeb ise geri adım atmıyor. O tarihi cümleyi kurdu. Kilisenin ısrarı dünyayı düz yapmadı. Sizin ısrarınız da bu gemiyi durduramaz. Astronomide buna Hill yarıçapı diyoruz. Buna Jüpiter'in yerçekim krallığının sınırı gibi düşünün. Eğer bu sınırın içine girerseniz Jüpiter sizi yutar. Eğer çok dışından geçerseniz Güneş sizi çeker alır. Ama tam o çizgi, işte orası mükemmel bir park yeri. Ama üç i Atlas milyarlarca kilometrelik yolculuğun sonunda tam olarak bu noktaya nişan almış durumda. Neden mi? Çünkü eğer siz gelişmiş bir uygarlık olsaydınız ve Jüpiter sistemini izlemek için casus uydular bırakmak isteseydiniz, fren yapmak ve yakıt harcamak için en ideal nokta burası olurdu. Loeb diyor ki bu bir kaza değil, bu bir varış noktası. Cisim oraya çarpıp yok olmaya değil, oraya yerleşmeye gidiyor olabilir. Avi Loeb bu tartışmayı tarihin tozlu sayfalarından bir örnekle, bir manifesto gibi bitiriyor. Diyor ki, yüzyıllar önce Vatikan dünyanın evrenin merkezinde durduğunda ısrar ediyordu. Ama kilisenin bu ısrarı dünyanın güneş etrafında döndüğü gerçeğini değiştiremedi. Doğa insanların inançlarına ve otoritesine boyun eğmez. on altı Mart iki bin yirmi altıda cisim Jüpiter'in dibine, o kritik Hill yarıçapına girdiğinde kimin haklı olduğunu basın bültenleri değil gökyüzü söyleyecek. NASA mı haklı yoksa matematik mi? Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.